Değerli dostlar, faydalı ilim ile meşgul olma temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyoruz efendim ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Malumunuz önceki videolarımızda Nuriye Çener hanımefendinin İffet-i Kalp kitabını yorumlamıştık. O ve bir kitabı çok değer verdiğim bir insan bana tavsiye etmişti. İkinci kitabı birazdan yorumlayacağız efendim. Ee, Muhammed Emin Yıldırım hocamızın kaleminden İnsani İlişkilerde İlahi Ölçü. Bu kitabı bana tavsiye eden değerli arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah hem bana hem de size faydalı olacağına inanıyoruz efendim. Evet, başlayacağız. Şöyle önce kitabımızı gösterelim. Güzel bir kapak tasarımıyla gayet şık, zarif bir tasarım ve kitabın içeriği de bir o kadar kaliteli yazılmış. Ee, Muhammed Emin Yıldırım hocamız aslında bir hatiptir, bir hocadır, bir alimdir. Bu zamanın değerli bir şahsiyetidir. Allah ondan razı olsun. Ee, yazarlık vasfı da var. Yani farklı farklı alanlarda yazmış olduğu kitaplar mevcut ve kitaplar içerisinde e, gayet faydalı olabilecek, sadece bir insana değil, bütün bir insanlığa, topluma, dünya insanlarına faydalı olabilecek kadar güzel bir kitap yazmış efendim. İnsani İlişkilerde İlahi Ölçü. Kitabın e, içeriğinden bahsedeceğiz. Genel olarak nelerden bahsetmiş, bize nasıl bir fayda sağlayacak ona değineceğiz ama öncesinde aslında biraz insan kavramını açıklamak gerekir. Şöyle bir cümle kullansam, şöyle bir ifadede bulunsam, desem ki dünyada ortalama sekiz milyar insan değil de sekiz milyar beşer var. Yani aslında e, her insan bir beşerdir ama her beşer insan değildir. Çünkü beşer olmak ayrıdır. Evet, insan yaratılmıştır. Bir ruha, bir bedene sahiptir. Bu şu an dünyada ortalama yaşayan sekiz milyar kişide diyelim mevcut bir durumdur. Ama bu sekiz milyar kişi aynı zamanda insan değildir. İnsan olmanın farklı farklı özellikleri var ve herkes bunu kendisinde maalesef barındırmıyor. Çünkü yani şu an dünyanın gidişatında genel olarak ciddi manada problemler, zulümler, haksızlıklar, mağduriyetler, zulüm ve mazlumiyet gibi kavramlar olduğu sürece maalesef evet şu an dünyada sekiz milyar beşer var ama bunların hepsi insan değil. O yüzden beşer ve insan kavramını iyi ayırabilmek gerekir. Evet, şu an video izliyoruz. Belki şunu düşünebiliriz. Yani ben de bu sekiz milyardan bir kişiyim. Ben acaba beşer miyim, insan mıyım? İşte tam bu noktada bu kitap devreye giriyor efendim. Çünkü ilahi bir ölçüden bahsedeceğiz. Yani genel olarak Dünyanın yaratılışı ve dünyanın bir üst kısmı olan kainat ifadesinde, yani kainatın yaratılışında biz insan mıyız, beşer miyiz? Bunu biraz görmek lazım ya da bunu fark edip devamlı getirebilmek lazım aslında. O yüzden bizim insan olabilmemiz için belli kriterlere ihtiyacımız vardır. Ahlaki olarak, ruhsal olarak yani evet herkeste bir beden vardır, herkeste göz vardır, herkeste yürüyebilmek vardır, konuşabilmek vardır ama herkesin ahlaki olarak, karakter olarak, ruh yapısı olarak bir olmadığı, eşit olmadığı, yani farklılık gösterdiği bir dünyada yaşıyoruz aslında. O yüzden kendimiz insan olabilme noktasında mücadele edeceğiz ve bu mücadelenin neticesinde de kendi çevremize insaniyetimizi gösterme noktasında örneklik teşkil etmek durumundayız. Değerli dostlar, Allah-u Teala dünyayı o kadar güzel, o kadar intizamlı bir şekilde yaratmıştır ki şu ifade yanlış bir ifade olmaz ve abartı olmaz diye düşünüyorum. İnsan elinin değmediği her yerde aslında mükemmel nizam o e, kendine özgü. Yani çünkü insanın dokunduğu yerde bir bozukluk oluşabiliyor, bir problem oluşabiliyor. İşte insan elinin değmediği bir yerde o güzel nizam devam eder. Ama insan maalesef yıkma meyilli olduğu için, yani yapıcı ruhu da vardır aslında ama yıkıcı, e, yani yok etme, zarar verme, o insanlık vasfından çıkma noktasında biraz daha meyilli bir yapıdadır. O yüzden insanoğlunun elinin değmediği bir kainat düşündüğünüz zaman evet mükemmel bir sistem vardır. Ve bu noktada tabii sadece Müslümanlar için değil, genel olarak her insan, yani farklı bir dine mensup da olsa bir insan e, ölçü olarak bir e, sisteme tabi olduğunu bilecektir aslında. Yani bu kainatın boşuna yaratılmadığını, bunun içerisindeki düzenin bir hikmetinin, bir sebebinin olduğunu bilecek ve ilahi ölçüye tabi olması gerekecek aslında. Yoksa hayat ciddi manada zor olur. Görmüş olduğunuz mevcut şu dünya düzeninde yaşadığımız problemler gitgide artacaktır. İşte bu noktada bunların olmaması için bir ölçüye ihtiyacımız var ve Muhammed Emin Yıldırım hocamız da bu ölçüyü bir kitapta bir araya getirip farklı farklı başlıklarda ele almıştır. Peki içerisinde neler var? Bize neler katacak, fayda sağlayacak, ne tür başlıklar var efendim? Onu sizinle paylaşacağız. Mesela birinci bölümde insanın kendisiyle ilişkisi. Yani bir yola çıkmadan önce aslında kendimizi tanımamız lazım. İnsan kimdir, nedir, kime insan denir aslında? İnsan olabilmenin vasfı nedir? Ve buradan hareketle kendimizi tanıma fırsatı bulacağız. Daha sonra insan-Allah ilişkisi. Bu çok önemli bir başlıktır aslında. Çünkü bunu sadece Müslümanlar üzerinden değil, genel tabiriyle de düşündüğümüz zaman aslında her insan şu soruyu sorabilir ya da her beşer diyelim. Çünkü biz temele indiğimiz zaman herkesin insan olmadığını ifade ettik.
Bu kainat niçin yaratılmış ve bunu kim yaratmış sorusu. Müslümanlar olarak bunun karşılığını hamdolsun Allah'ın yarattığına iman etmiş insanlar olarak, çünkü Müslümanlar eğer gerçekten İslam'ı yaşarsa en güzel örneklik noktasında insaniyetlerini göstermiş olacaklar. E, bu tabii herkesin sorabileceği bir kavram ilişkisidir. İnsan Allah ilişkisi. İnsan eşya. Evet, çok önemlidir. Belki eşyaya kıymet vermiyoruz, değer vermiyoruz ama e, çok güzel örnekleri vardır aslında tarihimizde. İslam tarihine baktığınız vakit, yani ormana giden oduncuların e, sırf ağaçlar korkmasın diye, ağaçlar ürpermesin diye baltalarının e, üst kısmını, hatta tamamını belki de bez parçasıyla sarıp onların o baltayı görüp korkmaması için bu kadar hassas bir ruha sahiplermiş efendim. E, bu noktada insan eşya ilişkisi de çok önemlidir. İnsan insan ilişkisi. Evet, asıl devreye giren, asıl e, işin püf noktası burada başlıyor efendim. Çünkü biz bir arada yaşayarak aslında birbirimizi anlayabiliriz, anlayış gösterebiliriz ve empati kurabiliriz. O yüzden bizim kendi aramızdaki ilişkilerde ve bir birey olarak bizi yaratan Allah'a karşı ilişkimizde bizim bir ölçüye ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Ve tabii bunun için de biz özellikle bu kitabı okumanızı tavsiye ediyoruz. Bu şekilde farklı farklı başlıklarda insani ilişkilere değineceğiz. Hem bir birey olarak hem insanlar olarak, toplum olarak ve bireyin toplumun bir araya gelip Allahu Teala'ya karşı ilişkisi, yani ona karşı vazifesi neyse onu yerine getirmesi gerekiyor. E, genel hatlarıyla ifade etmeye çalıştığımız bu kitaptan hareketle kıymetli dostlar, biz yaratılışımızı öğreneceğiz ve dünyada var olma süreci içerisinde birlikte yaşayabilme noktasında en güzel örnekliği göstermek için böylesine güzel kitaplara ihtiyacımız var efendim. Muhammed Emin Yıldırım'ın İnsani İlişkilerde İlahi Ölçü kitabını tavsiye ediyoruz. Okuyun. Hem kendi hayatımıza bir değişiklik katalım, hem çevremizdeki insaniyet vasfı noktasında sorun yaşayan, kendi elinde olup olmama. Çünkü bazı insanlar yanlış bir hareketini kendisince doğru görür ama o insaniyet süzgecinden geçtiği vakit yanlıştır. Bu noktada onlara da e, bu e, gerçeği, bu güzelliği anlatmak için güzel bir fırsatımız olacaktır efendim. Bu vesileyle videomuzu burada nihayete erdireceğiz. Son bir kez ifade edelim. Muhammed Emin Yıldırım'ın İnsani İlişkilerde İlahi Ölçü kitabını kesinlikle okumanızı tavsiye ediyoruz efendim. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.